Audio Jungle.
Levent, dizüstü bilgisayarının ekranına gömülmüşken mutfaktan Elif'in sesi geldi. "Hayatım, kahve sütü bitmiş. Ben hemen şu karşıdaki markete gidip alıyorum," dedi. Levent, "Tamam canım," diye mırıldandı, gözlerini ekrandaki kod satırlarından ayırmadan. Kapının yavaşça kapandığını duydu. Normal, sıradan bir salı gecesiydi. Dışarıda hafif bir ciseleme başlamıştı. Saat 20.50. Levent esnedi ve bilgisayarı kapattı. Mutfak masasında Elif'in telefonunun durduğunu fark etti. Ekran şarj kablosuna bağlı olduğu için parlıyordu. "Yine unutmuş," diye düşündü. "Kesin komşulardan biriyle lafa daldı," diye söylendi. Saat 21.10. Aradan 20 dakika daha geçmişti. Evin sessizliği Levent'i rahatsız etmeye başladı. Pencereden dışarı baktı. Yağmur hızlanmıştı. Sokağın köşesindeki marketin ışıkları ıslak asfaltta bulanık yansımalar yapıyordu. "Nerede kaldı bu Elif?" dedi. Ceketini üzerine geçirdi. Sadece 50 metre ilerideki markete gitmek için şemsiye bile almadı. Hızlı adımlarla markete girdi. Kasiyer çocuk kulaklıkla müzik dinliyordu. "İyi akşamlar," dedi Levent. "Az önce eşim gelmiş olmalı. İsmi Elif, siyah montlu, kıvırcık saçlı," diye tarif etti. Çocuk kulaklığını çıkardı. "Yok abi," dedi ilgisizce. "Bu saatte pek kimse gelmedi. Yağmurdan herhalde," dedi. Levent'in midesine soğuk bir kramp girdi. Nasıl gelmedi? Süt almaya çıkmıştı. "Bilmiyorum vallahi abi. Kameralara bakayım istersen," dedi kasiyer. 5 dakikalık incelemenin sonunda Elif'in markete hiç girmediği kesindi. Levent apartmana geri koştu. Belki de markete gitmekten vazgeçip apartmandaki başka bir komşuya uğramıştı. Zemin kattaki yaşlı teyzenin kapısını çaldı. "Elif'i gördünüz mü?" "Hayır," dediler. Üçüncü kattaki çifte sordu. Yine hayır cevabı aldı. Apartmanın girişindeki güvenlik kamerasına baktılar. Apartman yöneticisi uykulu gözlerle kayıtlara baktı. Saat 20.44. Elif'in apartmandan net bir şekilde çıktığı görülüyordu. Siyah montu, kapşonunu başına çekmiş. Hızlı adımlarla sokağa doğru yürüyor ve yağmurun içinde gözden kayboluyor. Saat 21.30. Levent titreyen elleriyle polisi aradı. "Beyefendi, kayıp ihbarı için 24 saat geçmesi gerekiyor," dedi karşısındaki polis. "Anlamıyorsunuz," diye bağırdı Levent. "Sadece 50 metrelik bir yola gitti. Süt almaya. Telefonu evde. Sadece 50 metre." O geceden sonra Elif'ten bir daha haber alınamadı. Polis 24 saat sonra başlattığı soruşturmada hiçbir iz bulamadı. Marketin ve apartmanın arasındaki o 50 metrelik kör noktada ne olduğuna dair tek bir ipucu yoktu. Sokağı gören başka bir kamera yoktu.
Levent aylarca o 50 metrelik yolu tekrar tekrar yürüdü. Her kaldırım taşını, her mazgalı, her duvar çatlağını inceledi. Elif ne kaçırılmıştı ne de kaçmıştı. Sadece yok olmuştu. En korkunç olanı buydu. Bir boğuşma izi yoktu. Bir çığlık duyulmamıştı. Bir fidye telefonu gelmemişti. Sadece 20.44'te apartmandan çıkan ve 50 metre ilerideki markete asla varamayan bir kadın vardı. Levent yıllar sonra bile bazen geceleri uyanır, mutfağa gider ve masanın üzerindeki o boş yere bakardı. Elif'in telefonunun o gece durduğu yere. Evden çıkarken arkasından "Dikkat et" dememiş olmanın ağırlığı o 50 metrelik ıslak asfalttan daha karanlıktı. Aradan 7 yıl geçmişti Levent taşınmadı. O ev bir tür tapınak, bir tür mezar haline gelmişti. Elif'in eşyaları o gece bıraktığı gibi duruyordu. Mutfak masasındaki şarj kablosu ucunda bir telefon olmadan bekliyordu. Levent, Elif'in hattını hiç kapattırmadı. Her ay faturasını ödedi. Nedenini bilmiyordu. Belki bir gün çalardı. O 50 metrelik sokak değişmişti. Köşedeki küçük market iflas etmiş, yerine camları filmli bir İskandinav kahvecisi açılmıştı. Apartmanın eski yöneticisi ölmüştü. Kasiyer çocuk kim bilir neredeydi. Levent kod yazmayı bırakmıştı. Olaydan 2 yıl sonra istifa etmiş, bir kargo şirketinin deposunda gece vardiyasında çalışmaya başlamıştı. Düşünmesini gerektirmeyen, bedensel bir yorgunluk veren bir iş. Bir salı akşamı, yine yağmur çiseliyordu. Kayboluşun 7. yılı. Levent işten eve dönmüştü. Yine o ritüeli yaptı. Elif'in telefonunu aldı. Yıllardır kapalı olan telefonu açtı. Şarjı hala doluydu. Çünkü Levent onu her salı şarj ediyordu. Telefon açıldı. Aynı duvar kağıdı, aynı uygulamalar. Levent parmak iziyle kilidi açtı. Galerisine girdi. Son fotoğraf o salı gününden 3 gün önce bir parkta çektikleri bulanık bir selfie'ydi. Sonra bir şey fark etti. Telefonun taslaklar klasöründe, e-posta taslaklarında bir not vardı. Daha önce hiç görmemişti. Belki de polis görmüş ama önemsiz diye dosyalamıştı. Levent yüzlerce kez bakmıştı ama belki de aradığı şey bu değildi. Taslak bir hafta önce, Elif'in kaybolmasından tam bir hafta önce oluşturulmuştu. Alıcı yok. Konu yok. İçerik: korkuyorum. Sütü bahane edeceğim. 20.30 gibi. Orada ol. Lütfen. Bu son.
Levent'in nefesi kesildi. Sütü bahane edeceğim. 20.30 gibi. O gece değildi. O gece hayatım süt bitmiş dememişti. Kahve sütü bitmiş demişti. Levent'in beyni uğuldadı. O geceye döndü. Elif'in sesi. Neyin bittiğini söylemişti. 7 yıldır süt diye hatırlıyordu. Ama hayır, kahve sütü demişti. Detay. O kadar önemsiz bir detay ki Levent 7 yıldır süt kelimesine takılı kalmıştı. Taslağı tekrar okudu. Sütü bahane edeceğim. Bu bir kaçış planı mıydı? Ama neden bir hafta önce? Ve neden korkuyorum? Levent titreyerek bilgisayarının başına geçti. Yıllardır açmadığı eski sabit diskimi taktı. Polisin imajını aldığı Elif'in bilgisayar yedekleri. Kendi yazdığı eski bir kodla silinmiş dosyaları taramaya başladı. Saatler sonra sabaha karşı bir dosya buldu. Geçici internet dosyalarının arasında kalmış, üzerine yüzlerce kez veri yazılmış bozuk bir harita görüntüsü. Görüntü şehir dışındaki bir otobüs terminaline aitti. Tarih kaybolduğu geceydi. Saat 21.15. Markete hiç gitmemişti. Apartmandan çıkmış, o 50 metrelik kör noktayı yürümüş, sokağın sonunda bekleyen bir arabaya binmişti. Planlıydı. Sütü bahane edeceğim taslağı bir hafta önceki başarısız bir denemeydi. Belki de korkmuş, vazgeçmişti. Ama o salı kahve sütü bahanesi Levent'in dikkatini dağıtmak içindi. Levent'in kodlara gömülü olduğunu biliyordu. O 50 metrelik yol bir kör nokta değildi. Bir geçiş kapısıydı. Levent masaya geri döndü. Elif'in telefonuna baktı. 7 yıldır yasını tuttuğu kadın bir kurban değildi. Bir mülteciydi. Ve en korkuncu ondan kaçıyordu. Levent mutfak penceresinden dışarı artık kahveci olan marketin parlak ışıklarına baktı. 7 yıl boyunca yanlış soruyu sormuştu. Soru Elif'e ne oldu değildi. Soru Elif kimdiydi ve bu sorunun cevabı o 50 metrelik ıslak asfalttan çok daha karanlık ve çok daha derindeydi. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olabilir ve bize destek olabilirsiniz.